Şanlıurfa Ceylanpınar doğumlu, evli iki çocuk annesi Merâl Beşkat, ilk orta ve lise eğitimini Ceylanpınar'da tamamlayıp üniversite eğitimini Atatürk Üniversitesi'nde tamamladı. Siyaset hayatına 2008 yılındaki üyeliğiyle beraber İlçe Kadın Kolları Yönetiminde Yerel Yönetimler Başkanı olarak göreve başladı. Bu görevi başarıyla devam ederken Ceylanpınar İlçe Başkan Yardımcılığı görevine getirildi. Bu görevi de başarıyla tamamladı ve İlçe Kadın Kolları Başkanlığı'na atandı. 4 yıllık süre zarfında görevini başarıyla sürdüren Merâl Beşkat, ilçe halkıyla gönül bağını güçlendirmeye çalışıyor. 16 yıllık özverili ve samimi çalışmaları dolayısıyla ilçe halkı Merâl Beşkat'ı Adalet ve Kalkınma Partisi ilçe başkanı olarak görmek istediklerini kaydetti.